Aleyküm arkadaşlar. Bugün Alfa Yayınları Modern Metin Okumaları kitabından eğitim öğretim parçalarını okuyacağız. Bu parçaların sayfa 100'deki İ'lan İttifakiyeti Hukuk-i Tıfıl parçasını okuyacağız inşallah. İ'lan-ı İttifakiye anlaşmanın duyurusu, ilanı, Hukuk-i Tıfıl çocuk hakları anlaşmasının duyurusu. Lemma kânet, normalde mazi fiilden önce bu lemma dığında, diğinde anlamına geliyor. Madem ki şeklinde lemma ile kâne'yi beraber kullandığımızda anlamına geliyor. Ama bu metinde ben birkaç farklı yönünü denedim. En güzeli zira gibi böyle çok da anlamlı olmayan, öncesinde metin olduğunu çağrıştıran bir kelime kullanmak. Lemma kânet şuub Umemül Muttahide, Birleşmiş Millet hakları, Birleşmiş Milletler'in halkları, yani oraya üye olan halklar, kâne ve devamı gelecek. Fil mithak anlaşmada kad ekkedet, vurgulamıştı, yinelemişti. Merreten uhra bir daha imaneha inancını bi hukukul insanil esasiye temel insan haklarına imanını bir daha vurgulamıştı. Ve bi kerameti şahsil insani insan şahsının, insanın kişiliğinin yüceliğini ve kıymeti ve değerini de yine inancını belirtmişti. Ve akadetil azm ala, bu üçü beraber kararlılıkla yapmak, yapmayı sürdürmek anlamında bir kelime. Ta'ziz-i takaddum el-içtimai, sosyal ilerlemeyi güçlendirmeye devam etmek. Vel irtika bi müstevayatil hayat, hayatın seviyesini, yaşam seviyesini yükseltmek. Fi cevvin, öyle bir havada ki minel hürriyeti, özgürlük havasında, efsaha, daha geniş bir özgürlük havasında bunu yaşam standardını, seviyesini yükseltmeye olan inancını da tekrarlamış. Yine aynı kelime geldi. Lema kânetil umemül muttahide, yine Birleşmiş Milletler, kâne kat nâdet, yani çağırmıştı yahut duyurmuştu diyebiliriz buna. Fil i'lanil alemi li hukukil insan, insan hakları dünya duyurusunda, uluslararası duyurusunda ne yapmış? Çağırmış. Neye çağırmış? Bi enne li kulli insanin, o zaman duyurmak daha mantıklı olur. Duyurmuş. Her insanın en yetemetta'a sahip olması gerekir. Bi cemi'il hukuk, bütün haklardan. Vel hurriya, bütün haklardan istifade etmesi gerekir. Vel hurriyatil mukarrara fihi, ve bu duyuruda, ilanda ilan edilmiş olan bütün özgürlüklerden istifade etmesi gerekir. İstifade etmesine çağırmış. Yani bunu duyurmuş. Dune eyyi temyizin, hiçbir ayrım olmaksızın. Bisebebil ırk, ırktan dolayı. Evil levn, renkten dolayı. Evil cins, cinsiyetten dolayı. Evil luga, evil din, dil ve dinden dolayı hiçbir ayrım olmaksızın. Ev ya da ra'y siyasiye, Siyasi görüş. Ev gayr siyasi ya da siyasi olmayan görüş. Ev el aslil kavmi ev el içtimai. Yani ırksal ya da toplumsal aslı kökeni. Ev el-serve ya da zenginliği, serveti. Ev neseb ya da işte dayandığı soy sop yine. Ev eyyi vad'in ahar ya da başka bir durum. Bunların hiçbir konusunda bir ayrıcalık, ayrımcılık olmaksızın demiş. وَلَمَّا كَانَتِ الطِّفْلُ يَحْتَاجُ. İşte bak burada dığında şeklinde anlama yorabiliriz bunu. لَمَّا كَانَ الطِّفْلُ يَحْتَاجُ, çocuk ihtiyaç duyduğunda بِسَبَبِ عَدَمِ نُضْجِهِ الْجِسْمِ وَالْعَقْلِ, yani bedensel ve zihinsel olgunluk olmadığı için, yani henüz yeterince olgun olmaması sebebiyle ihtiyaç duyduğunda neye? İlâ himayetin korumaya ve inayetin bakıma hası özel. Özel bakım ve korumaya ihtiyaç duyduğunda ve hususan özellikle ila himayetin kanuniyetin, özellikle kanuni korumaya ihtiyaç duyduğunda münasibe uygun kanuni koruma sevaun kable mevlidi, ister doğumdan önce olsun ev ba'dehu ya da doğumdan sonra olsun. İster anne karnında olsun ister sonrasında olsun. Ve bima enne zarurete hâzihil himayel khassa, bu özel korumanın zaruri olması üzerine, yani olmasıyla ilgili kad nassa kanun çıkarılmış aleyha, onunla ilgili kanun çıkarılmıştır. Fi i'lan hukuk tıfl, çocuk hakları duyurusunda buna dair kanun çıkarılmıştır. Es-Sadir fi Cinif, Cenevre'de çıkan bu çocuk hakları duyurusu. Am 1924, 1924 yılında. Ve u'tirife biha, yine onu kabul etmiş, itiraf etmiş. Fi i'lan alemi li hukukul insan, insan hakları işte evrensel duyurusunda da yine kabul edilmiş bu anlaşma. Ve fi nuzumil esasiye, yine temel sistemler, temel cihazlar diyelim. Yani bu kuruluşları kastediyor. Ve li vekalatil mutahassise, yine özel kuruluşlar, özel yani yardımcı kuruluşlar, vekaletler, buna ajans da diyebiliriz. Yani yardımcılıklar, mesela bir ülkede bir kuruluş vardır, diğer ülkelerde de onun şubeleri vardır. Bunun için de kullanılıyor. Vel munazzamatü duveliye, duveli yine duveli uluslararası kuruluşlar, hangileri? El ma'niyye bi riayetil etfal, çocuk bakımıyla ilgilenen uluslararası kuruluşlar. Bunların hepsi ne yapmış? Bu anlaşmayı kabul etmişler. Yani bu anlaşma üzerine.
Ve bima yine bir madde sayıyor. Ene lit-tifli çocuk alel insaniyeti insanlık için bir gerekliliktir. En temnahahu ona sunması hayre ma ledeyha kendisine olanın en iyisini sunması insanlık için bir görevdir. Fe innel cem'iyyete el âmme. Şimdi bir sürü şey saydı. Şimdi asıl cevap veriyor. Yani bunların üzerine, bu saydıklarımız üzerine fe innel cem'iyetel âmme genel konsey, genel kurul tusdiru resmiyen resmi olarak çıkarıyor i'lane duyuruyu hukuk tifl çocuk hakları duyurusunu resmi olarak çıkarıyor. Basıyor. Hada bu çocuk duyurusunu, çocuk hakları duyurusunu ne için? Litemkinihi minet temettu istifade etmesini edebilmesi için. Bi tufuletin saide mutlu bir çocukluk yen'amu fiha nimetlendiği mutlu bir çocukluktan istifade etmesi için. Ve li hayrihi ve kendi yararına ve hayril müştemai ve toplumun yararına bil hukuk vel hürriyat haklardan ve özgürlüklerden bi dediği için yine temetta'a bi olur herhalde. Yani ondan istifade etmesi için. El mukarrara fi hadel i'lam. Bu duyuruda kararlaştırılmış olan hak ve hürriyetlerden istifade etmesi için. Ve ted'u çağırıyor el âbâ vel ummahat babaları anneleri ve rical ve nisa erkekleri ve kadınları kullen bi mufredi her birini tek tek çağırıyor. Kema ted'u yine çağırıyor. El munazzamat-ı tav'iyye gönüllü kuruluşları ve sulutat-ı mahalliye yerel otoriteleri, yönetimleri vel hükümet-i kavmiye ulusal işte hükümetleri. Neye çağırıyor? İlel i'tirafi kabul etmeye, bi hadihil hukuk bu hakları kabul etmeye çağırıyor. Ve sa'yi li zaman yani garantilenmesi için çalışmaya çağırıyor. Muraatiha onların bakımları yani bu çocuğun bakımlarının gözetimlerinin garantilenmesi için çalışmaya çağırıyor. Bir tedabir teşri'iye kanuni tedbirlerle ve gayr teşri'iye ve kanuni olmayan yani halk arasındaki şeylerle, tedbirlerle tuttahadu alınan tedriciyen aşamalı olarak vifkan li mebadi taliye bu gelen sonrasında gelecek olan ilkelere göre aşamalı olarak alınacak olan kanuni yani yasal ya da yasal olmayan, buradaki yasal olmayan suç unsuru teşkil eden değil, yani halk arasında halkın kendi sahip çıkmasından bahsediyor. Tedbirlerin alınması gerektiğine çağırmış insanları. Evet, metni burada sonlandırıyoruz arkadaşlar. Teşekkür ederim dinlediğiniz için.